Burası tarihin sıfır noktası Göbeklitepe. Şanlıurfa İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü depremin ardından alanda açısal doğrulama çalışmaları yaptı. O çalışmalara ilk kez TRT Haber ulaştı.
12 bin yıllık yapı olan Göbeklitepe'de hiçbir olumsuzluk tespit edilmedi. Bunun yanı sıra yapılan açısal doğrulamalarda da T şeklindeki dikme taşların depremden önceki açılarında olduğu ortaya çıktı.
Şanlıurfa'nın Örencik köyündeki Göbeklitepe yapıları Neolitik dönemde inşa edildi. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Göbeklitepe depremden hasarsız çıktı.
Sahaya indiğimiz zaman şunu gördük: Göbeklitepe'de yapısal hiçbir hasar yok. Acaba test tellerinin yönlerinde bir değişme var mı? Açısal olarak bir değişme var mı? Bunların da testlerini yaptığımız zaman teknik ekiplerimizce bunların da olmadığını gördük. Göbeklitepe aslında depremden önce neyse depremden sonra da aynı durumda. Fiziki bir zarar yok.
Göbeklitepe'nin çatısının temellerinde de herhangi bir hasara rastlanmadı.